Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Köklü sayılar matematikte bütün sınavlarda var. L G S'de var, T Y T'de var, A Y T'de lazım, K P S S, ALES, D G S. Köklü sayı lazım mı lazım? Köklü sayılarda toplama ve çıkarma yapabilmeniz için sayıları kök dışına ne yapıp yapıp çıkarmanız lazım. Ha, çıkmayanlar da var. Biz önce bir çıkabilenleri bir hatırlayalım. bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir, yüz, yüz yirmi bir, yüz kırk dört, yüz altmış dokuz, yüz doksan altı, iki yüz yirmi beş gibi gibi gibi. Bunlar tek başına çıkabilenler. Yani sen karekök içinde yirmi beş gördüğünde sen bunu hemen beş diye dışarı atmalısın. Karekök içinde ise beş. Birler, birler karekök dışına bir diye çıkar. on altılar dört diye çıkar. Bundan sonra topla çıkar. beşten biri çıkar dört, dört ile topla sekiz. Bak, bütün sayılar kök dışına çıkıyorsa sıkıntı yok. yüz altmış dokuz, on üç, yüz yirmi bir, on bir, yüz kırk dört, on iki diye kök dışına çıktı. Burayı topla, burayı çıkar diyorlar. on üç ile on biri topladığımda yirmi dört, on ikiyi çıkarınca aranan cevap tam tamına on iki. Tabii ki köklü ifadelerin içinde ne olacak? Bu şekilde kesirli ya da rasyonelli ifadeler de olacak. Olsun, bir şey değişmeyecek ki. Yine dokuzlar üç diye, yirmi beşler beş diye çıkacak ve sonra biz bunları ne yapacağız? Güzel bir şekilde toplayacağız. Hadi şu üç çıktı. Paydadaki yirmi beşte beş çıktı. Artı on altılar dört çıktı. yirmi beşler beş çıktı. Paydalar eşit olduğu için üstler toplanıyor. yedi bölü beş yapıyorum ve bunu da çözmüş oluyorum. Hocam köklerin ondalıkları da mı var? Olma mı? Olmaz mı? Bir yere kaçış yok. sıfır virgül on altı artı bir virgül kırk dört. Bunu sıfır dört diye ezberleyen uyanıklarım var. Doğrudur. Bunu da eğer ki yüz kırk dört on iki diye çıkıyorsa bu da bir virgül on iki olmalı. Ana çok kolay oldu. Bak burası sıfır dört, burası bir virgül iki. Ben bunları bir güzel toplarsam bir virgül altıyı jilet hızıyla bulurum. Hocam uzun anlat diyorsan da on altı bölü yüz. Bak burayı on altı bölü yüz yapıyorsun. Burayı yüz kırk dört bölü yüz yapıyorsun. Sayıları çıkarıp, ha? Sayıları çıkarıp sonra topla çıkar yapıyorsun. Şimdi bir de çıkamayan sayılar var. İşte mesele burada zaten. Kök dışına çıkamayan sayıları neylesek neylesek. Kimler çıkamıyor? iki, üç, beş, yedi. Değil mi? Mesela on, on bir, on üç, on dört, on beş. Arkadaş bunlar hiçbir kök dışına çıkamaz. Parçalasan da çıkmıyor, öyle yapsan da çıkmıyor. Bak işte çıkamayan kardeşlere bak.
üç kök beş artı bir tane kök beş. Ya hocam bunun burasında bir yazmıyor. Aha yazdım. Normalde yazmayacak. Normalde yazmayacak ama sen bunun bir kök beş olduğunu bilmek zorundasın. Tamam. Burada kural ne? Kuyruklar aynı ise sadece başlar toplanır. Ne diyorsun hocam? üç, bir ile topla dört diyorum. Kuyruklar aynı olduğu için ortak olarak buraya kök beş yaz diyorum. Yanına da eksi iki kök beş var mı? Çıkarmada da kural aynıdır. Kuyruklar aynıysa sadece başlar çıkarılır. dörtten ikiyi çıkar. iki ve kök beş. Bu sorumuzun cevabı iki kök beş. Hocam biz en çok bunların ikisini görüyoruz. Şimdi bu kırk dokuz olsaydı tek başına yedi olarak çıkardı. Tamam biz elliden diyor otuz ikiyi çıkarsak on sekiz yapsak falan filan. Altın kural neydi? Sayılar kök dışına çıkmadan ne yapamıyor? Ha? Toplama çıkarma yapılamıyor. Yani topal buzağı, to-, e, kör buzağı topallamadan bahar gelmiyor gibi bir şey. Sevgili arkadaşım elliyi kök dışına iki ya da üç şekilde çıkarabiliyoruz. Biri, aklımızda bir yirmi beş çarpı ikiyi tuttuğumuzda, yani elli yerine yirmi beş çarpı iki yazıyoruz. yirmi beşleri beş diye çıkarıyoruz. Kök ikiler çıkamıyor. Birinci kök dışına çıkarma modeli bu. İkinci de çarpanlarına ayırarak bulma değil mi? ikiye bölüyorsun. yirmi beş, beşe böl. beş, beşe böl bir. Eşleşenlerden biri çıkıyor, biri ölüyor. Dışarıda beş var, içeride kök iki var. Ben otuz ikiyi de on altı çarpı iki olarak aklınızda tutunuz diyorum. Bu arkadaşım dört kök iki olarak kök dışına fırlar. on altı dört diye fırladı. iki kaldı. beş kök ikiden dört kök iki çıktığı zaman da bir kök iki ya da sadece kök iki kalır. Bu da bitti. Şimdi bir de bunun, bu sayının önünde bir sayı var. Bu ne? Şurada bir kere bir çarpma var sevgili arkadaşım. Şurada çarpmalar var. Bununla bir anlaşalım. Senin yapacağın hareket kök sekizi dışarı çıkarabilmek. Kök sekiz dediğim zaman dört çarpı iki aklıma geliyor. Buradaki dört kök dışına iki diye çıkıyor. Kapının önündeki şu dört o çıkan ikiyi bir çarpıyor. Ağız burun bir girişiyor. Burası sana oluyor sekiz. Hani bu dört iki diye çıktı ya. Bu iki bununla çarpılıyor sekiz. İçeride kim kaldı? Şuradaki gariban iki kaldı. Burası öldü. Yani dört kök sekiz, sekiz kök ikiye bir evrim geçirdi, bu hale döndü. Şimdi Kim ki diyoruz on sekiz görürse dokuz çarpı ikiyi bir aklında tutsun. Kolay çıkarma. dokuzlar üç diye çıkar mı kök dışına? Hala kök içindeyiz burada. Bu dokuz kök dışına üç diye çıkacak ama kapının önündeki ona bir çarptığı zaman altı olacak. Burası da kök iki olacak. Oh, bundan sonrası kolay. Niye kolay? Kuyruklar aynı ise başlar toplanır ya da çıkarılır. Eksi varsa tabii ki çıkaracağız. Ne diyor? sekizden altıyı çıkar. Buraya iki yaz. Hopa da kök ikiyi de yapıştır. Temel neymiş? Kim kök dışına çıkabiliyor? Kim çıkamıyor? Kök dışına çıkamayanları nasıl kök dışına çıkarıyoruz? Çarpanlarını ayırarak. Bir de böyle kalabalık sorular var. on kök iki artı beş kök üç eksi iki kök üç artı üç kök iki gibi böyle kalabalık bir soru var. Hocam burada ne yapacağız? Elmaları elmalarla toplayacağız. Armutları armutlarla toplayacağız. Haydi. Bu kök iki olanlar elma olsun. Bak burada elma var, bir de burada elma var. Yani on elma, beş armut, iki armut, üç elma. Tamam mı? Cinsi aynı olanlar birbiriyle toplanacak ya da çıkarılacak. Bu on kök iki, bu artı üç kök iki olur sana on üç kök iki, değil mi? Burası on üç kök iki olur. Şunu da şunu toplayınca. E bunlar armut armut ama bunların aralarında eksi var. beş kök üç eksi iki kök üç yaparsan eksi üç kök üç yazmalısın. Mı? Hayır. Bunun işareti daha büyük olduğu için artı olacak. Değil mi? Büyüklerin toplama ve çıkarmada büyüklerin işaretlerini özellikle çıkarmada. Evet, bunların ikisi artıydı. Topladım. on üç kök iki buldum. Bunun biri artı biri eksiydi. Çıkardım. Büyük sayının işaretini löp sonucun önüne koydum. Bitti mi? Bitti. Niye bitti? Çünkü elmalarla armutları toplayamıyoruz. Yani bu sorumuzun cevabı. on üç kök iki artı üç kök üç olarak ne yapacağım? Soruyu bitireceğim. Evet değerli arkadaşlarım. Yapacağımız hareket şuymuş. bir. Köklü sayılarda toplama çıkarma yapmak istiyorsam kesinlikle ve kesinlikle sayıları kök dışına çıkarmam gerekiyor. Sayılardan tek başına çıkabilenler var. Kim gibi? bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş gibi gibi gibi. Bak yüz yirmi bir, yüz kırk dört, yüz altmış dokuz. Bunları birden yirmi beşe kadar ezberleyin demiştim yıllar yıllar önce. Sayılar kök dışına çıkıyor, sonra toplanıyor, çıkarılıyor. Buradaki rasyonellerde de yani kesirlilerde de aynı, ondalıklılarda da durum aynı. Bak bu bir virgül kırk dört şöyle çıkacak.
Şimdi yüz kırk dört yazıyorsun. Bölü yüz yazıyorsun. Çünkü bir virgül kırk dört rasyonel olarak yüz kırk dört bölü yüze eşittir. Doğru mu? yüz kırk dördü on iki diye çıkarıyorsun. yüzü on diye çıkarıyorsun. Burası on iki bölü on oldu. Burası da dışarıya nasıl çıkar? dört bölü on değil mi? sıfır on altıyı da çıkaralım sizin için. Bunu bir on altı bölü yüz yazalım. Kök i için de. Burası dört bölü on. İşte bu on iki bölü on. Bunları toplayabiliyorsun. on altı bölü on. on altı bölü onu şıklara baktın göremediysen bir virgül altı olarak işaretleyebiliyorsun. Ne yapıyorsun? Sayıları mutlaka ve mutlaka kök dışına çıkarıyorsun. Ya böyle hızlı bir şekilde yirmi beş çarpı iki modunda ya da elli çarpanlarına ayır babam ayır. Sonrası topla çıkar. Başında sayı olunca ne oluyormuş? Buradan çıkacak, buradan dışarı çıkacak olan arkadaşı bu çarpacakmış. Anlaştık mı? Ve herkes kendi cinsiyle toplanıyor. Kök beşler kök beşlerle, kök ikiler kök ikilerle, kök üçler kök üçlerle toplanıp çıkarılabiliyor. Anlaştık mı? Herkese ve sevgi, herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Köklü sayılarda toplama çıkarma iştecik bu kadar.